Söyle bana, seni buraya kim kilitledi?
Hanımefendi, yakındaki bir köyde yaşıyoruz. Bir gösteri yapacaktık. Seni buraya kim kilitledi? Buraya nasıl geldin sen? Al hadi biraz su iç. Şimdi söyle bize, seni buraya kim hapsetti? Buraya nasıl geldin?
Bir şeytan yaptı.
Bekle de gör. Ona bu yaptıklarını ödetmeyi bilirim ben.
Ah! Ha! Ah! Ha! Ah! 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 Ha! Ha! Ah! Ha! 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 Ah! Ah! Ha! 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 Ah! Ha! Ha! Ah! Ha! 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 Ah! Ha!
Ah, aman tanrım, bu adama ne olmuş?
Ha! Ha! Ha!
Gidelim.
Ha! Ha! Ah!
Canavar!
Anne!
Ve şimdi patlama zamanı. Bir, iki, üç, bom.
Ah! Ha! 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 Ha!
Mayura! Mayura!
Bu soruyu yıllardır duyuyorum. Bir erkek acı yaşar mı, yaşamaz mı? Peki ya bir kadının yaşadığı acılar? Bir kadın çığlık atabilir, ağlayabilir, mücadele edebilir ama kimse onu umursamaz. Kadınlar da acıyı hisseder Omkar. Çok fazla acıyı. Sen de bana çok acı yaşattın. Beni sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel olarak da incittin. Bugün birkaç bal arısı seni soktu ve yüzün şişti. Şu anda çok canın yanıyor ama ilaçların iki üç gün içinde ağrıyı keseceğini çok iyi biliyorsun sen. Ama senin bana verdiğin acı Omkar asla geçmeyecek. Şimdi neler yaşadığımı hayal edebiliyor musun? Söyle bana. Bugün bir kadın senin yaralı yüzünü görmek istemedi ve bu seni çok kızdırdı.
Peki benim yüzüm ne olacak hiç düşündün mü? İnadın ve hırsınla sonsuza kadar yaraladığın yüzüm ne olacak söyle. Yaparken bunları düşündün mü? Şimdi kendi zehrini tat.
Aman tanrım. Ne gördüm ben öyle?
Küçük bir çocuk benim yüzümü görünce çok korkmuştu.
Canavar!
Anne!
Sen beni mahvettikten sonra yüzümü ailemin gözlerinden nasıl gördüğümü bir düşünsene. Beni gördükleri zaman ne kadar üzülmüşlerdi. Benim için ettikleri duaları duyduğum zaman neler hissettim biliyor musun? Arıların sokması canını yaktı ama yüzümdeki yara bana neler yaptı bir hayal et. Bana yaşattığın acıları bir düşün Omkar. Evet, düşün onları. Yüzünü fular ya da şalla kapatamayacağın için sana bir maske yaptım. Yüzünü arkasına sakla. Benim gibi olup yirmi dört saat bu hayatı yaşamayı bir dene bakalım. Benim çektiğim acıyı ve azabı sen de çek bakalım Omkar. Bana ne hissettirdiğini gör. Senin acıların yarın azalacak ama azalmasa bile bu ilaç hepsini halleder. Aslında bana yaptıklarından sonra seni zehirlemem gerekirdi ama işte buradayım ve sana ilaç veriyorum. Yardım etmezdim. Ama insanlığım beni sana yardım etmeye zorladı. Bir söz vardır. Bir akrebin hayatını kurtarmak için ne kadar uğraşırsan uğraş sonunda seni sokar. Çünkü onun doğası böyledir. Çünkü başka bir şey bilmez. Biz de böyleyiz Omkar. Doğamız arasındaki fark bu. Ama sen haklıydın. Kötü şeyler iyi bir insana asla yakışmaz demiştin. Belki de o yüzden bu iyi kalbim benim zayıf noktam oluyor hep. Artık gerisi senin bileceğin iş. İster ilaçlarıma güvenirsin, istersen seni zehirlediğimi düşünürsün. Tercih senin Omkar.
Bugün mutlaka bir şeyin farkına varacaksın Omkar. Bir gecenin ne kadar karanlık ve kasvetli olabileceğini kendi gözlerinle görebileceksin.
Sen bugün hiçbir yerde yoktun. Çok endişelendim. Ah, ama seni sağ salim gördüğüm için çok çok mutluyum. Üstelik Omkar'a verdiğin ders de büyüleyiciydi doğrusu. Seni dua ederken bulduğuma çok mutluyum. O kadar masumsun ki azılı düşmanın yanlış bir şey yapsa onun için bile üzüleceksin.
Babacığım, yüzüme ve aileme baktığımda doğru olanı yaptığımı hissediyorum ama sonra yine doğru şey yapıp yapmadığımı sorguluyorum. Bu savaş gerçekten gerekli mi? Böyle mi olması gerekiyor?
Aynı soruyu ben de kendime defalarca sordum. İnan bana. Hislerim bu savaşın adalet için olduğunu söyledi. Doğruluk ve dürüstlük için. Sen de bu savaşta çarpışmalısın. Omkar bir günah işledi. Yanlış bir şey yaptı. Yaptıklarının sonuçlarına mutlaka katlanacaktır. Doğrusuyla yanlışıyla tabii ki.
Mayura'yı o kafesten ve ormandan kurtardığı için Tanrı'ya ne kadar dua etsem az olur.
Ama baba, Mayura dün arıların Omkar'a saldırmasına sebep oldu. Omkar intikam almak isteyebilir.
Benim küçük kızım orada tek başına kaldı.
Mayura'nın iyiliği için Tanrı'ya bir adak sundum. Tanrı onu koruyacaktır. Bana göre sizler doğru olanı yapmıyorsunuz. Çocuğunuzun hayatı söz konusu olduğunda neyin doğru, neyin yanlış olduğunu maalesef bilmiyorsunuz. Yüce Tanrı'dan çocuğumuzu korumasını istedim. Onu koru Tanrım.
Benim endişem var. Omkar'ın bilinci yerine gelince intikam almasından korkuyorum. Neler yapabileceğini kim bilebilir ki?
Yüce Tanrım, lütfen Minti'mi koru.
Bazen daha büyük iyiliğe fayda sağlamak için küçük günahlar işlememiz gerekir. Mecbur kalırız. Tanrı kötülüğe karşı zafer kazanmak için her zaman senin yanında kızım. Böyle düşünmelisin. Senin yerine başka biri olsaydı Omkar'ın karşısında mutlaka kaybederdi. Ama sen ne pes ettin ne de umudunu yitirdin. Aferin sana. Bu savaşı yarım bırakma düşüncesinden artık kurtulmalısın. Bir kere savaş alanına girdiysen eğer sonuna kadar çabalamak zorundasın. Tanrı biliyor. Ailen ve ben seni desteklemek için buradayız. Ama liderliği ele alması gereken sensin. Hı?
Evet babacığım. Bu savaşta çarpışacağım. Çünkü bu artık sadece benim savaşım değil. Onunla bağlantılı birçok insan var. Kendim için değil. Onlar için savaşacağım ve kazanacağım. Baba, tek istediğim Omkar'ın hatasını bir an önce anlaması ve kabul etmesi. Aynı hatayı bir daha asla tekrarlamaması. İşte bu benim zaferim olacak babacığım, inan bana. Onun bir ders alması gerekiyor.
Omkar'ın doğru yolu bulup bulmadığı ve büyük hatasını anlayıp anlamadığı ancak yarın sabah öğrenilebilir.
Omi, oğlum kapıyı aç. Dün geceden beri hiçbir şey yemedin canım oğlum. Anne sözü dinleyip kapıyı açmayacak mısın? Omkar hadi kapıyı aç. <laughs> Omi lütfen. Anneni dinle, şu kapıyı aç. Omi. Oğlum.
Yüzümün şişeceğini, utanç ve korku içinde saklanacağımı düşünüyordun değil mi? Hayır Mayura, hayır.
Omi? Omi.
Şimdi nereye gidiyor peki?
Babacığım, içimden bir ses çok kötü bir şey yapacak diyor.
Efendim, ilaçları aldık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Alo. A- Alo babacığım.
Alo Minti. Nasılsın kızım? Orada neler oluyor?
İyiyim baba, sorun yok. Omkar sabah evden öfkeyle çıktı ve hala geri dönmedi.
Omkar'ın yaşadıkları hiç kolay değil. Çok şiddetli. Nefret beslemeyi hiç istemem ama insan mecbur kalırsa.
Evet baba. Bu yüzden neyin peşinde olduğunu öğrenmek için can atıyorum. O bir şeyler yapacak.
Mayura, bir sonraki hamlende çok dikkatli olmalısın. Nasıl karşılık vereceğini bilemezsin. Sen...
Alo? Alo Sanjay abi, alo. Alo. Kahretsin. Telefonumun şarjı bitmek zorunda mı? Çok merak ettim, orada neler oluyor acaba? Omkar oraya mı gitti?
Sancay! Sancay!
Bırak onu! Bırak! Bırak onu, neden vuruyorsun?
Bir şeytan yaptı. Omkar yüzüme boşanmış damgasını vurdu.
Mükemmel.
Boşanmış mı? Omkar, ben her zaman senin zeki ve kurnaz bir insan olduğunu düşünmüştüm oysa. Ama sen nasıl bu kadar aptalca davranabiliyorsun anlamıyorum. Bu damgayı silebilirim ben.
Aptal olan ben değilim. Sensin Mayura. Bu boşanma kağıtlarını imzalamazsan ve bunu bir an önce yapmazsan o damga silinmeyecek.
Hayır Omkar. O boşanma kağıtlarını imzalayarak sana başka bir kadının hayatını mahvetme özgürlüğü vermeyeceğim. Maalesef benden bu kadar kolay kurtulamayacaksın. Yaptığın hataları anlamadıkça hiçbir yere gitmiyorum. Benden kurtulamayacaksın. Bu tuhaf damgaya gelince senle geleceğimizin ne olacağına ben çoktan karar verdim bile, artık çok geç canım.
Varlığının hayatımdan silinip silinmemesi umurumda değil. Ama senin adındaki lekelerin hayatımı sonsuza dek terk etmesini sağlayacağım. Anlıyor musun beni? O damganın yüzünden silinmesini istiyorsan bu boşanma kağıtlarını imzalayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.